Herkese merhabalar. Bugün Vosco ev tipi dondurma makinesiyle dondurma hazırlıyoruz. Öncelikle bir buçuk litre sütümüzü kaynatıp içine üç yüz elli gram şeker ve on beş gram salep ekliyoruz. Ve karışımı kaynattıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Ardından dondurma makinemizin haznesine karışımı döküyoruz. Karışımımızın tamamını hazneye boşaltıyoruz. Ve ardından kapağını kapatıyoruz. On off tuşuna basarak makinemizi çalıştırmaya başlıyoruz. Buradan dondurmamızın kıvamını ayarlamak için mod tuşundan tercih yapıyoruz. Ve burada gösterilen süreyi bekliyoruz. Dondurmamız hazır. Hazneyi makinemizden çıkartıyoruz. Dondurmamızı kasemize koyuyoruz. Evet, dondurmamız hazır. İstediğimiz gibi süsleyebiliriz şimdi dondurmamızı. Afiyet olsun.